Allah Allah, apartman gitti. Allah. Bundan bir müddet önce İzmir'de yaşanmış olan deprem felaketinden dolayı gurbet vatandaki kardeşlerimiz ana vatandaki kardeşlerine el uzatmayı arzu ettiler. Ve DİTİB camilerimizden bağışlar topladık. Allah razı olsun. Kendileri de yardımlarını yaptılar. Bugün şu anda önünde durduğumuz bu 14 daireli binanın 13 dairesini Diyanet Vakfımızla birlikte işbirliği içinde satın aldık ve depremde evlerini kaybetmiş, şu anda çadır kentlerde ya da konteyner kentlerde kalan vatandaşlarımıza, kardeşlerimize oturmaları için tahsis ediyoruz. Rabbim yapmış olduğunuz yardımları kabul eylesin.
Amin. Amin.
Ben bütün DİTİB ailesi adına burada büyük bir iftiharla, gururla bu kardeşlerimize, ablalarımıza, amcalarımıza bu evi böylece teslim ettik az önce yukarıda.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şimdi kendilerinin de zaten duygu ve düşüncelerini alacağız. Tabii burada bize ev sahipliği yapan, bütün bu altyapı çalışmalarını yürüten Diyanet Vakfımıza ve İzmir Şubesi'ne, müftülüğümüze, arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum.
Aynen.
Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
Bizler bir kardeşler bütünüyüz.
Aynen.
Bizler bir iyilik hareketiyiz. Dünyanın dört bir tarafına iyilik götüren, huzur götüren, barış götüren, kardeşlik götüren bir kurumuz. Biz hep bunu söylüyoruz. Allah-u Teala'nın insanlık için çıkarmış hayırlı ümmetsiniz ifadesini efendim mücessem bir şekilde göstermeyi arzu ediyoruz. Bu manada da bu onun güzel bir örneği oldu. Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum bizlere böyle bir hizmeti nasip eylettiği için. Hepinize teşekkür ediyorum. Senden dinleyelim.
Ben de sizlere, bütün hepinizin, bak kaç tanesiniz, ben hepinizin annesi sayılırım.
Evet.
Hepinizden bin kattan razı olsun. Çok mutluyuz, çok iyi şey gördük bu deprem zamanında. Hizmet aldık, yardım gördük. Allah bin kattan razı olsun hepinizden de.
İnşallah.
Ayağınıza taş değmesin, burnunuz kanamasın. Çoluğunuz, çocuğunuz Allah'ım güzel günler görsün ülkemizde, her yerde, bütün dünyada.
Amin.
Hepinizden Allah razı olsun.
Amin.
Daha ne diyeyim?
Amin.
Bütün namazımızda, abdestimizde duamız sizlerle olacak. Her zaman, her zaman Allah'ın izniyle.
İnşallah. Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun. Kimin emeği geçti, bir vida koyduysa içine, hepinizden Allah razı olsun.